Vatanım sensin, unutulmayacak bir bölümle ekranlara veda ediyor. Mana ayrı bu yolda, meliol olası değil. Mana duyan gönüller, herkes ölesi değil. Tanfani nedir? Can ölmez. Tam süper! Tam süper! Bak bu kağıtta ne yazıyor? Ölürken benim gözümü görecez. Gidenler geri gelmez. Batmayın. Ölürse ten ölür. Canlar ölesi değil. Da! Yolumuz açık. Kazanımız mübarek olsun evlatlarım. Da! Tamam. Vatanım Sensin veda bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de